Merhaba arkadaşlar. Onur'la Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Skyblock, Skyblock, Skyblock.
Tamam, bokunu çıkar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 tane. Arkadaşlar şu anda bu bizim Skyblock'ta ikinci videomuz.
Onur bir şey soracağım ya.
Evet kanka.
Ya şey diyorum. Pumpkin nerede? Aynen pumpkin. Pumpkin'i bırakıp şey yapsak ya. Onun yerine de melon yesek.
O ne oluyor? O ne kanka? Pumpkin ne?
Bal kabağı yerine diyorum.
Ha tamam.
Ama bal kabağı turtası falan oluyor. Yok ya, iyi.
O ne kanka? Arkadaşlar ben Allahu Ekber kapıdan çıktım.
Pumpkin. <laughs>
Direkt dayağı yedim arkadaşlar.
Ne kadar komiksin.
Fırında sen. Neyse arkadaşlar. Bu tarlayı buraya kim torçladı lan? Velet.
Efendim amca.
Ha biz üstü torçlamadık. Kanka sen o üstte nasıl çıktıydın lan?
Torçuna bak. Ha, orada yollar bak, göstereyim. Yol şöyle geliyor. Bak şimdi ilk olarak buraya geliyor.
Evet kanka.
Sonra buraya geliyor. Sonra bu chest'in üstüne çıkıyor. Oradan da buraya atlıyor ama dikkat edeceğim burada.
Oo.
Yoksa direkt aşağı yapışıyor.
Tamam orayı da kaplarız. Bir dakika kanka.
Yoksa bir şöyle bir şöyle buzlarsa aşağı düşersin.
Al işte. Arkadaşlar bu çocuk böyle. Eşyalarım gitti bana. Eşyalarım gitti.
Ne vardı ki eşya?
Her şey.
Neymiş?
Kazma. Torç.
Harbi gitmiş lan. <laughs> Server'ı lanetliyoruz.
Allahu Ekber. O Ender amcaya söyleyeceğim ben. O gelecek yine buraya gelecek.
Aslında buraya ikinci bir kat mı çıksak?
<laughs> İkinci kat dedim. <laughs> Aynen ikinci kat hadi.
Abi suyun ananı tövbe tövbe, suya küfür ediyor. Suya küfür ediyor. Taştan çıkalım.
Wilar Onur Fil Fil Fil.
Taştan çıkalım kanka.
Aynen. Bak var. Bir de tahtamız var. Zaten tahtamızda fakiriz.
Aynen, tahta fakiriyiz.
Yani biliyorsun kanka yani şeyimiz çok tahtamız.
Ben taş kaz, ben şey yapayım.
Aynen bana bir kazma.
Ki biliyorum ben.
Ben bir kendime kazma. Aa, kazma varmış çok canlı. Bir dakika. Öldüğüm eşyalar buraya gelmiş. Bir bak.
Evet. O da iyi, o da iyi, o da iyi.
Torçlarım da gelmiş. O da iyi tamam. Laf yok. Lanetlemiyoruz server'ı.
Sonra tekrardan kutluyoruz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Server. Bizim serverımız Enis kardeş yani öyle acemiliği olmaz. Hayır serverımız var mıydı? Öyle bir şey oluyor mu la?
Server'ımız ban yedi nedir la?
Öyle oluyor mu la? Mesela ya
Ya online oynamıyoruz ki ban yesin.
aynen online oynuyoruz. Aslında kanka şu adresi de gelecekler ya çocuklar.
Epa epa.
Gelen arkadaşlarımız da böyle yani çocuklarla mesela bizden küçük ya da bizden büyük olanlarla
Abilerimiz, ablalarımız.
abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz aynen öyle bir şey işte.
Bacılarımız, kardeşlerimiz.
Tamam yeter lan.
Kanka ben de şu anda... Sen daha beni tanımadın.
Sen bana çok yakın herhalde.
Yok kanka sen öyle geliyor. Şu anda hepsi bana geliyor. 11 12
Ha, o şeyin sesi değil mi, doğru?
13 14. Hadi la. 15
Yanlışlıkla sıçra attım lan.
16 17 18 19. Kanka 20 tane var. Şunu al bak. 20 tane, hadi koş. Kanka 20.
Suyun içine atladım öldüm la. Var mı lan böyle bir dünya? Burası neresi ya?
Eşyaların var mıydı kanka? Hı?
Chest'e koyuyorum hemen.
Bir bak.
Aa, elimde la eşyalar. Elime geldi hemen. Chest'te başka eşyalar var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Baran'la.
Hadi versene bana. Bana versene amca.
Ha, al. Şu amcama bakar mısınız bak? Benim Steve amcam.
He, amca mıyım lan ben? Hele vallahi amcaymışım.
Yaşlısın oğlum. Bayağı yaşlısın sen. Sakalların çıkmış.
Amca olsun.
Evet arkadaşlar, yani şimdi skinimi gösteriyorsunuz zaten Hunter'ı.
Hunter amca.
Kanka bunun adı Hunter. Videoda da söyledim. Adını Hunter koydum bunu.
Adını Hunter koydum.
Adını Hunter koydum yanına.
Yarim. Neyse şimdi. Videoda bu konu çıkarmayalım şimdi.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Videoyu durdurmuş.
Yürü git be.
Şaka yaptım tabii ki arkadaşlar. Baran'ı kandırmış. Tübe tübe.
Tövbe estağfirullah.
Tübe estağfurullah. Ana kanka bir Adnan Hoca gitti. Baran. Bugün Adnan Hoca gitti. Ay bugün nereden çıktı lan? Adnan gitti bizim. Ha bunlar biz niye videoda konuşuyor?
Adnan Hoca.
Adnan lan o. Ona hoca demem.
Deli Adnan.
Kanka ona hoca demem bak.
Deli Adnan.
Semra'ya bile hoca derim ama ona demem.
Emre, o zaman desene hoca.
Kanka ben Semra'yı da sevmiyorum. Adnan'ı da sevmiyorum. Gökhan hoca. Arkadaşlar biz... <clears throat> Ana ben yanıyorum sandım lan. Hunter'ın şapkası yanıyor sandım. Kanka yürü yürü yürü. Aşkam oluyor aşkam aşkam. Aşkam oluyor yürü.
Aşkım aşkım başımıza bela çıkar mı?
O Ender amca gelecek. O Ender amcaya vuracağım. Bakalım bu sefer neler gelecek. Allah'ım bu sefer de koyun gelsin de yatak yapak. Yine bu sefer gelecek. Kanka vallahi buslarsan seni öldürürüm. Gelsene lan.
Ne?
Onu bir bırak da gel gel.
Tamam, elimdeki 6 tane kalmış, onları da bitireyim geliyorum.
Aha. Örümcek. Allah.
Al vallahi.
Allah Allah.
Meğerse Allah busla bile busla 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 koyun.
Bak dedim sana. Koyun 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 kanka koş. Ana bak dediğim şey çıkmadı mı ama?
Aa küçük domuz.
Koyun geldi dedim. İnek geldi dedim.
Bulu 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 bulu. Gel bulu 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 bulu.
Domuz da mı geldi?
Ha benim de küçük ama.
Oo artık manikanemiz. Oo bu çok iyi lan. Kanka bunu patatoyla çekeriz. Buna bir yuva yaparık. Ha ben bunu hemen.
Ben evin içine çekiyorum patatayla.
Aynen çek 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 çek.
Go go patatoya patatoya patatoya. Kırma patataları onları.
Kanka yürü yürü yürü. Yürü oğlum. Arkadaşlar dayıyor gibi oluyor ama dayamıyorum. Götür götür çek şunu çek.
Düşmesin lava düşmesin düş.
Düşmesin. Çek eve eve çek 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 çek. Bak bak.
Ev nerede lan? Kapısı nerede oğlum evin?
Git git geri git. Girsene eve. Bir dakika çek onu çek. Çek ben ona bir kapatacağım. Çek onu.
Ya küçük.
İçine gireceksin sen orayı sonra kırarsın. Kazman var mı? Tut onu orada orada tut tut tut. İkinizi hapsedeceğim. Gir onun yanına tam yanına gir. Bak bak. Kanka ittir onu içeri ittir.
Lan gereksiz gel buraya.
Kanka atlar mı bir o? Vurma la. Kafası bende bukta. Tamam, bırak bırak. Kalsın burada bırak. Aha zombi zombi Baran bizim chest'te ne arıyorsun lan sen? Baran o benim bak. Sana öyle bir koyarım ki. Baba diyeceksin kardeş. İki tane et çıktı. Teki düştü. Zombi istilasına uğradım kanka. Baran gelsene bir kanka. Takti.
Ya
<laughs> Kanka sen... Aha zombi. İçinden zombi çıktı.
Onur bak gene bug oldu. Senin ağzına sıçayım.
Ama bana ya. Sen beni attın diye. Bir dakika sen bizim domuza mı sataştın oğlum? Sen kimsin lan? Kimsin oğlum? Ha sen kimsin?
Sen orospu niye orada? Senin ananı sikeyim. Neredesin lan? Aha gitti.
Kanka küfür yok. Aha buraya sandık koymuş biri. Biri koymuş bak.
La la la. Sence
Kanka ne kapatıyorsun? Bunlar büyüsün iyice. Yoksa kaktüs az çıkar.
onu şöyle yapma. Allah Allah.
Kanka bak bunu kıracağız. Allah Allah. Tam üstüne çıktı yalnız. Aldın mı şunları? Şunları al.
Hayır. Gerizekalı bu. Arkadaşlar ya benim yok.
Kanka o bir büyür bak. Biz üç büyüsün de alak onu.
Bırak onu. Bırak şimdi onu. Zamanı mı ne?
Zamanı.
Akşam akşam bizim... Ne yiyorsun gerizekalı? Az kalsın yiyordum.
Ne? Akşam mı la? Yürü yürü bizim manike. Aha bak zombiler basıyor. Hayırdır kardeş? Zombiler buraya basmış Baran. Bize atar yapmışlar. Gel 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 gel.
Hayırdır? Yürü Baran. Baran içinden geç, aşağı düşüyorum. Kanka o benim. Hayır. Ya Baran şimdi geldin tokat attın lan. <laughs> Sen de mi düştün?
Sen beni düşürdün zaten, özürlü bebe.
Ma bebe ben sana vuramadım. Aha skeletor. Ha? Lan chest'i açıyorum. Ha skeletor. Ha, Baran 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 Baran. Yanımda hiçbir şey yok.
Ya orospu. Sen
Hayır yardım. Öldüm lan öldüm. Baran yemek yok mu kanka ya? Karpuzu yiyorum ben. Aa fırın yapak la.
Fırın varsa şöyle
Nerede arkadaşım? Ha varmış tamam. Aha. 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 Benim chest'teki eşyalarımı sen mi aldın? Kanka şimdi onları taklaya getireceğim. Kanka onun içine giriyor.
Eline verdim onu.
Bunlar lazım. Domuz eti yiyeceğiz ya. Günah la. Bak Baran vallahi küserim. Açlıktan öleceğim. Ya bu da senin olsun kanka. Bak ben arkadaşımı düşünüyorum arkadaşlar yani. Kanka orada skeletora vuracağım diye aldım. Sandık açtım. Kanka buraya sandığı sen mi koydun? Ha kanka aha.
Biliyorum.
Niye?
Kolum ağrıdı lan.
Kanka Spiderman geliyor.
Spiderman
Gelin ha gel gel gel. Mal Spiderman. Oba taktiğe geleceksin aşağı düşeceksin.
7, 8, 9 2 tane yemek yapayım mı lan?
Yapabiliyorsan yap.
Yapabiliyorum. Ben mi?
Buğday ne işimize? Buğdayı nasıl yaptın? Taklaya geleceksin zombi. Ana!
Lan.
Bir dakika ben şimdi kontrolümü edeceğim.
Oğlum bana 2 tane karpuz şey çekirdeği geldi lan.
Yok kanka gelmiyor. Kanka senin şeyine gelmiyor demedim ha. Gelmiyor artık. Envantere gelmiyor artık. Envantere. Ay envanter nereden çıktı geri?
Belki de belli bir şey değil.
Kanka yürü hadi. Al şeyleri taşları.
Oğlum ben ne ara fırında şey pişirdim lan?
Kanka yemek pişirdim sana bırakayım bunu.
Ya
Canım biraz dolduydu. Bir iki kalp mi ne dolmadıydı. Dedim onu da Baran içsin.
Benim 1,5 kalbim.
Evet arkadaşlar 12 dakika olmuş. Dakika ne çabuk geçiyorsa. Neyse.
Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.